Hazreti Ali Keremullah Veçe demiş ki, insanın manevi hayatında öyle kapalı kapılar vardır ki bunlar herkese açılmaz. Bazen insan böyle bir kapıyı çalar. Açılmadı mı bid'at tarafına kapılır. Yani ötekinin berikinin sözüne bakar, ne yapacağını bilmez. İslam'ın trafik edep kaidelerini yanlış bilenler veya bilmeyenler veyahut kuru bir mantık ile duyduğu veya okuduğu yanlışı anlayanlar yuvarlanırlar. Şu şöyle söyledi, bu böyle söyledi, Ramazan ayında şunu yap, bilmem şunu yap, şu kadar rekat namaz kıl, yok şu kadar bilmem ne et. Bunlar hepsi insanı Cenab-ı Peygamber'in buyurduğu şuradaki şeytanı düşman olarak bildiği halde ona itaat edene şaşarım. Yani Kur'an'ın ayetlerinde, hadisi Resulullah'ın mübarek femi saadetinden çıkan hadislerde olmayan diğer şeylere kulak asmamak lazımdır. Birisi bir şey söyledi mi, var mı hadiste bu? Var, göster. Yoksa bana bakmam dersin. Ayet-i kerimede var mı? Var. Ayet-i kerimede göster bana bir ayet. Şu minarenin tepesinden tepe taklak aşağı atlamak bir şey yok. Atlayın. Kur'an-ı Azimüşşan'da olan bir şey, emir, bir ayet de varsa ona İslam ittiba eder. Ötekisine ben yorgunum, yapamayacağım bu işi der. Buradaki şeytan bu. Öteki şeytan herkes de bilir. Edep başka bir iştir oğlum. Hazreti Hanbeli vaaz dışı bu. Şunlar sussun diye anlatıyorum. Hazreti Hanbel biliyorsunuz imamlardan büyük.
Ya ne konuşuyorsunuz bu yukarıda? Ne konuşuyorsunuz? Çamaşırı ne var?
Hazreti Hanbel vefat ettiği zaman döverek öldürdüler Hazreti Hanbel'i. Cenazesine 40.000 kişi iştirak etti Bağdat'ta Hazreti Hanbel'in. 40.000 kişinin 20.000 kişi Beni İsrail'den idi, Yahudi idiler.
Mezarlıktan döndükten sonra bu 20 bin Yahudi derhal İslam oldu. Niçin oldunuz dedikleri zaman hepsi susmuşlardır. Kabre indirirken Hazreti Hanbel'i bir hadise oldu orada. Ondan dolayı hepsi İslam olmuşturlar. Hazreti Hanbel böyle büyük bir zat-ı muhterem Hazreti Hanbel. Hazreti Hanbel'i Harun-ur Reşid'in oğlu katlettirmişti. Zamanın kutuplarından Ahmet Hazai Hazretleri. Hanbel toprağa tevdi edildikten 3 gün sonra Hazreti Hanbel'i rüyasında görüyor. Ya Hanbel nasılsın diyor. Eski dedelerimiz böyle mübarek insanlar rüyada ölülerle konuşurdular. Biz şimdi canlıyken birbirimizle konuşamıyoruz. Birbirimizi yiyoruz. Nasılsın ya Hanbel demiş. 3 gün elem çektim demiş. 3 gün. Birinci günü demiş oturuyordum bir yerde, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz teşrif ettiler demiş. Geçerken ben sol tarafta oturuyordum. Mübarek elinle yüzünü örttüler ve geçtiler benim yanımdan, bakmadılar yüzüme demiş. Çok dikkat edin aziz cemaat. O gün çok elem çektim. Resulullah bana niye böyle şey etti diye. İkinci günü yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geçtiği zaman yüzünü yine örtmüşler. Üçüncü günü yine örtmüşler yüzünü. Dördüncü gün geldikleri zaman mübarek yüzleri yere bakıyor. Hazreti Hanbel'in karşısında böyle durmuş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki derhal ayağa kalktım diyor. Ve kendileri daha konuşmadan ben ya Resulallah beni katlettiler. Katlin sebebi de şu. Harun-ı Reşid'in oğlu, Harun-ı Reşid'in oğlu değil ya beslemesinin oğlu. Başka onu başka bir gün anlatırız, o hikaye uzun. Fakat Harun-ı Reşid babası. Harun-ı Reşid biliyorsunuz Ehl-i Beyt'ten. Yani Resulullah sülalesinden Hazreti Fatıma'dan geliyor.
Demiş ki Kur'an'a diye mahluk diyeceksin demiş. Mahluk ne demektir? İnsan tarafından yazıldı Kur'an. Hazreti Hanbel hayır demiş. Evet hayır, evet hayır, Hazreti Hanbel'i katletmiş. Onun hikayeleri çok, çok daha hadiseler oluyor. Başka bir gün münasip gelirse lisan anlatırım. Kurtulmak için yalandan evet demediğim için mi ya Resulallah demiş. Benim yüzüme bakmıyorsun demiş. Fahri Alem ne demiş? Ya Hanbel demiş, hayır demiş. Yine mübarek yüzleri Hazreti Hanbel'e bakmıyor. Ehli beytimden birisi seni katlettirdiği için demiş, utangaçlığımdan bakamadım yüzüne demiş. Utanmamdan bakamadım yüzüne demiş. Resulullah'a bakınız bey. Onun ümmetisiniz be şekilde.